Temaslarımızı, açmış olduğumuz temasları, leadleri eğer e, belli e, kriterler içerisinde güçlü olduğumuz ve zayıf olduğumuz yönler anlamında e, bir temasın altına e, firmanın iç işleyişi için e, o temas hakkında bilgi sahibi olmak için e, belli e, kriterleri tanımlamak istiyor isek e, bunlara temas değerlendirme işlem tanımlarından yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Bir şablon oluşturuyoruz aslında. Diyoruz ki sıra no bir. Ne açıdan değerlendirelim? Teknik, teknik yeterlilik, işte ihtiyaçları karşılama gibi farklı farklı temas e, değerlendirmedeki kriterlerimizi tanımlayabiliriz. Bu tanımları yaptığımızda açmış olduğumuz temasların altında temas değerlendirme kısmına geçtiğimiz zaman tabii ki bir temasımız olduğunda buradan ekle diyerek oradaki kriterlerden birisini seçip o kriter buraya geldiğinde o kriter için bizim kendimize verdiğimiz puan ne? Yani o işi yapabilmek için ne kadarlık güçlü müyüz, zayıf mıyız? Ve ne kadarlık bir iş yapabiliyoruz bilgisini girip bunu da bilgi amaçlı sistem üzerinde tutabiliriz.